Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara önemli bir haberimiz var. Sonuna kadar dinlemenizi öneriyorum. Hala YouTube kanalımıza abone olmayan Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan hem kadrolu hem geçici işçi arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirim zilini açınız. Türkiye'nin en büyük YouTube kanalındasınız. 100 bin abone olalım. Ankara'ya, sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Lütfen abone olunuz. Birlikten güç doğar arkadaşlar. Gel gelelim videomuza. Arkadaşlar biliyorsunuz Mart ayında hem geçici işçi arkadaşlara hem kadrolu işçi arkadaşlara ikramiye ödemesi yapılacak. 30 günlük onları hesapladık. Hem yeni sisteme göre hem eski sisteme göre hesapladık arkadaşlar. Geçici işler için son 5 yıl içinde giren arkadaşlar, işe girenler genelde 206 TL YMY'si var. Eskiden işe girenler, yani son 5 yıl değil de 5 yıldan daha fazla önce işe giren arkadaşlar ise genelde YMY'ler 256 TL oluyor. Yine bunlar bu iki tarafında YMY'leri %2,5 zamlı arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz daha düşüktü bunlar, 201 TL idi örneğin 206 TL olan YMY. Bu ikramiye ödemeleri 1 Mart'la 7 Mart 2022 tarihi arasında ödenecek. Bu ilden ile değişir ama genelde bu tarihlerde ödeniyor. Gel gelelim şimdi eski ve yeni hesaba göre ikramiyeler arkadaşlar. 4430 TL olacak YMY'si 206 TL olanlar için arkadaşlar. Vergi kesilirse. YMY'si 256 TL olanlar için ise 5500 TL ikramiye alacaksınız 30 günlük. Vergi kesilirse, altını çiziyorum. Yine aynı şekilde YMY'si 206 TL olanlar için 5109 TL olacak. Vergi kesilmezse ikramiyenizden. YMY'si 256 TL olanlar için de 6160 TL olacak. Tekrar altını çiziyorum. Vergi kesilmezse. Peki ben nereden bileceğim? Benden niye vergi kesiliyor? Öbüründe niye vergi kesilmiyor? Şöyle arkadaşlar, toplamda alacağınız miktar değişmiyor. Yani maaş artı ikramiyede atıyorum 11.000 TL alacaksanız bu 11.000 TL değişmiyor arkadaşlar. Yani ikramiyenizden vergi kesilirse maaşınızdan kesilmiyor. Maaşınızdan vergi kesilirse ikramiyenizden kesilmiyor arkadaşlar. Ama toplamda alacağınız miktar aynı. Noktası virgülüne kadar kuruşu kuruşuna aynı. Sadece dediğim gibi ikramiye de kesilirse maaşta kesilmiyor. Maaşta kesilirse ikramiye de kesilmiyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Güle güle harcayınız. Sizlere özel videolar üretmeye devam edeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar, 12 ay maaş alamayan işçi arkadaşlar, sizler adına videolar üretmeye devam ediyoruz. Lütfen abone olup bildirim zilini açınız. Tekrardan güle güle harcayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Abone olmanızı hararetle bekliyoruz arkadaşlar. 100 bin abone olmak için ve sesimizi gümbür gümbür duyurmak için hepinizi abone olmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.